Herkese merhaba. Uzun süre sonra tekrar merhaba. <laughs> Kameranın önünde olunca da böyle çok değişik oluyor. Uzunca bir süre sonra yeniden merhaba. Hepimiz gibi benim de duyduğum, okuduğum haberlere çok canım sıkılıyor ve neşemi, böyle yaşam neşemi kaybediyorum, motivasyonumu kaybediyorum. Aynı sizin gibi ve bu benim üretkenliğime çok yansıyor. Yani normalde günlük akıştaki işlerimi halledebiliyorum. Hani depresyona düşmüş gibi günlük hayatın akışını engelleyecek, rutinlerimin bozulmasına sebep olacak şekilde değil. Koşuşturmalar devam ediyor, işler devam ediyor. İşte kızımı okula götür getir, o sırada evdeki işlerimi tamamlıyorum. Sonra okuldan sonraki aktivitelerine götürüyorum. Ama şu sosyal medyada böyle bir şeyler üretmek, paylaşmak, işte Instagram'da ya da YouTube'da hani öylesine içerikler değil de daha önce yaptığım gibi böyle birilerine faydalı olacağını düşündüğüm içerikler paylaşmak için bir motivasyonum kalmıyor. Yani bir şey üretmek için kalmıyor. Çarkın içindeki hamster gibi böyle sürekli dönerek, günü geçirerek, günü kurtararak koşturmaca içinde devam edebiliyorum. Ama dediğim gibi böyle yaratıcılığımı kullanarak bir şeyler üretmem zor oluyor böyle durumlarda. Herkes gibi ben de çok etkileniyorum. Ama sizin bu çok güzel yorumlarınız ve geri dönüşleriniz oluyor. Çok da kanalını büyütebilmiş olan ya da çok işte kanalı paylaşılıp da gerçekten orada büyük bir kitleye hitap edebilen birisi değilim. Çok böyle düzenli olarak içerik paylaşmadığım için muhtemelen kanalda çok büyümedi. Ve orada böyle bir motive eden ya da çeken, yani daha çok büyük kitlelere ulaştığım zamanlar da olmadı muhtemelen. Dolayısıyla o yüzden de biraz hani kaç kişiye faydam var ki ya da değer mi diye düşünüp, çünkü zaten kısıtlı bir motivasyonum ve enerjim kaldığı için onu da orada kullanmak çok doğru gelmediği için bir süre uzaklaştım. Ama sizin gerçekten ısrarla bazı kişilerin, bazı takipçilerin gerçekten güzel yorumları oluyor. Şimdi onların hepsine tek tek girmeyeceğim tabii ama Tamam dedim, yani biraz daha kendimi toparlayıp dönebilirim sanırım. Şu anda hiçbir planım da yok açıkçası. Yani birazcık böyle saçmalıyormuşum gibi geliyor. Kusura bakmayın. <laughs> Tamamen spontan devam ediyor konuşma. Neyse. Şimdi benim gibi bu tip sıkıntıların içinden geçen, bunalmış hisseden ya da işte duyduğu, okuduğu haberlerin altında ezilen, işte bu ülke nereye gidiyor, hayatımız nereye gidiyor, hayattan hiçbir umudum kalmadı diye perişan olan ve gerçekten hayatına çok mutsuz bir şekilde ve endişeyle devam eden bir sürü insan var. İşte bana benzer durumlarda olan. Ben nasıl bunun içinden çıkabiliyorum ve zaman zaman kendimi tekrar toparlıyorum? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Tabii ki ben de düşüyorum. Şimdi bir kere sürekli ilerlemek hayatta çok önemli. Sürekli kendinize bir şey katarak ilerlemek, küçük küçük adımlarla bile olsa. Ama ben de böyle akıl almayacak, aklımın duracağı işte böyle bazı şeyler, haberler, detaylara girmeyeceğim. Duyduğum zaman o ilerlediğim yolda böyle bir çökesim geliyor. Bir bağdaş kurup oturduğumu düşünün yolun kenarında. Sonra öyle bekliyorum. Hayat akıyor gidiyor. Ben sanki hayatı sadece izliyorum, izleyici olarak devam ediyorum gibi. Çünkü hiçbir şey üretemiyorum. Kendime yatırım yapamıyorum. Kendime zaman ayıramıyorum. Zamanım olsa bile ayırmak istemiyorum. Çünkü işte sosyal medyada haberlere bakıyorum. Bazen saçma sapan videolara bakıyorum. Sırf o duygusal yükü üzerimden atabilmek için. Ama zamanımı çarçur etmiş oluyorum, harcamış oluyorum. Tamam, bu bir süre kabul edilebilir ama ondan sonra tekrar ayağa kalkıyorum. Koşmuyorum ama en azından bir adım atıyorum. Sonra bir adım daha atıyorum. Atacağım tek bir adıma odaklanıyorum. Çünkü ben şimdi kalkacağım, işte hızlı hızlı yürüyeceğim ya da koşacağım motivasyonum olmuyor zaten o anda. Nasıl ilerleyebiliriz hayatta ya da bu duygusal yüklerin üstünden nasıl kalkabiliriz? Tabii ki ben bir uzman tavsiyesi değil de kendim neler yapıyorum? Kendime yatırım yapmaya çalışıyorum. Yani eğitici videolar izliyorum, hayat kalitemi yükseltecek, hayat standartlarımı yükseltecek videolar ya da podcastler izliyorum, dinliyorum. Ama sadece izleyerek hiçbir yere varamazsınız. Bunu da bilin. Hayatınıza geçirmek için biraz çaba göstermeniz gerekiyor. Yani bunu uygulamaya geçirmeniz gerekiyor. Mesela benim kanalımda sadeleşme ile ilgili ya da işte ne bileyim yaşam kalitenizi arttırmakla ilgili videolardan bir saat boyunca izliyorsanız En az 3 saat bunun pratiğini yapıp hayata geçirmek için uğraşmanız gerekiyor. Diyelim ki sadeleşme videolarından izlediğiniz 1 saat boyunca 3 saat evde çalışıp bunu uygulamaya koyarsanız size bir faydası olur. Sadece videoları izlerseniz sadece zamanınızı harcamış olursunuz. O bilgileri de depolamış olursunuz. Bir de size ekstra bir duygusal yük, bir sorumluluk, bir stres getirir. Çünkü biliyorsunuz bir şeyin nasıl yapılacağını ya da hayatınıza nasıl katkısı olacağını ama uygulamıyorsunuz. Bu da çok büyük pişmanlık, suçluluk getiriyor. Ya da çok büyük bir yapılacaklar listesi zihninize eklemiş oluyorsunuz. Bütün o günlük hayatın karmaşasının üstüne. O yüzden size bu kuraldan da bahsetmiş olayım. 1'e 3 kuralı. Yani 1 saatlik bir bilgiyi artık nereden alıyorsanız hayatınıza aldıktan ve buna bir zaman harcadıktan sonra 3 saat daha yatırım yapmanız gerekiyor. Bunu uygulama alanında kullanmak üzere. Çok faydası olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bazen çok işin içinden çıkılamaz hissedebiliyoruz. Memleket sorunlarına mı üzülsek, kendi hayatımızdaki problemlere mi üzülsek, maddi sıkıntılarımıza mı üzülsek, belki sağlık problemleriniz var, onlar da üstüne cabası, belki ailevi problemleriniz var, onlar üstüne cabası. Yani bir sürü sürekli çok dertli bir milletiz. Çok derdimiz var, hiç bitmiyor. Ve bu yüklerin altında genelde eziliyoruz, artık üstesinden gelemeyecek gibi hissediyoruz. Umudumuzu kaybediyoruz, çok çaresiz hissediyoruz ve klinik depresyona gitmese bile her birimiz depresif bir hayat sürüyoruz ya da tükenmişlik yaşıyoruz. Tükenmişlik içinde bir hayatı devam ettiriyoruz. Bunun farkına varmak lazım. Yani evet, çok kötü, üstümüzden atamayacağımız şeyler başımıza gelmiş olabilir. Ya da ya ben çok geniş spektrumda konuşuyorum. Herkese hitap etmesi açısından ya da bu stresle baş edemiyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Kötü bir şey olduğunda ya da duyduğunuzda ya da hissettiğinizde oturup sakince işte ahlayıp vahlamak yerine daha faydalı olacak bence. Şu soruyu sorabilirsiniz. Tamam, yani şöyle bir sorun var. Hani masaya koyup somut bir şekilde gibi. Böyle bir sorun var.
Tamam, bir sürü işte dezavantajları var, işte götürüsü var ya da işte şöyle şöyle etkileri var hayatımızda vesaire vesaire. Bunları saymaktansa ben bununla ilgili ne yapabilirim? Tamam, böyle bir şey var. Ben bununla ilgili nasıl bir aksiyon alabilirim? Ben ne yapabilirim? Diyeyim, kendi hayatınızla ilgili bir şeyse muhtemelen mutlaka küçük adımlar olacaktır atabileceğiniz. Çözümsüz bir şeyin olma ihtimali çok düşük. Hani bir ölüme çare yok diyorlar ya. Ama diyelim ki sizin dışınızda başka bir olay var. İşte ne bileyim, bir haber duydunuz, ona çok çok canınız sıkıldı, çok kafaya taktınız ya da uzun vadede sizi etkileyeceğini düşündünüz vesaire. Ve oturup sordunuz kendinize, ben şu an ne yapabilirim bununla ilgili? Bazen de hiçbir şeydir. Hiçbir şeyse o zaman orada çok fazla kalmamak gerekiyor. Bunu kabullenmek, evet çok kötü bir şey ya da korkunç bir şey, böyle bir şey oldu ama ben güçlü kalmalıyım. Bu da bir hamle. Çünkü siz kendinizi çaresiz hissettikçe, daha depresif hissettikçe ve sürekli kötü düşüncelerle, kötü senaryoları çevirip durdukça kafanızda sizin dayanıklılığınız da azalacak. Dayanıklılığınızın azalması çok kötü bir şey. Çünkü ondan sonraki gelecek en ufak bir darbede çıt diye kırılacaksınız. Dayanıklılığınızı korumanız gerekiyor. Hatta üstüne ekleyerek güçlenmeniz gerekiyor. Kitaplar okuyun, podcastler dinleyin, boş şeyler izleyip dinlemeyin. Belki daha sosyalleşmeye çalışın. Mutlaka yürüyüş gibi bir şey yapın, bir egzersiz yapın, evde yapın, dışarıda yapın. Ama şu kesin, dayanıklılığınızı arttırmanız gerekiyor. Yani o duyguları, o yükleri bir şekilde kendi içinizde regüle edebilmeniz gerekiyor. Temizlik yaparak mı yaparsınız bunu artık? Hamur açarak mı yaparsınız? Dışarı çıkıp koşarak mı yaparsınız? Sayfalarca yazarak mı yaparsınız? Ama bir şekilde kendinizi soğutmak ve regüle etmek. Yani duygularınızı daha stabil bir hale, o panik, anksiyete ya da öfke halinden biraz daha stabil bir hale getirmek gerekiyor.
Ya bunlardan da bahsederken çok çekiniyorum aslında. Bir yandan düşünerek, yani ben psikolog değilim, işte kişisel yaşam koçu değilim. Yani birisi dese ki sen hangi sıfatla bunları söylüyorsun, ama işte soranlar olduğu için kendi hayatımda nasıl yol alabiliyorum, tekrar ayağa kalkabiliyorum, onlardan bahsediyorum aslında. Siz de uygulanabilir ya da uygulanamaz ya da nasıl bir sonuç verir, %100 onun garantisini veremem. Ama en azından deneyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi deneyebilirsiniz. Başkasından başka bir şey duyup deneyebilirsiniz. Bunlar sadece birer alternatif yol. Yani bir şeyden çıkışın tek bir yolu yok. Neyse, şimdi biraz daha böyle kişisel gelişim gibi o konulara gelirsek bu 1'e 3 kuralını unutmayın. İzlediğiniz, dinlediğiniz bir şeyi mutlaka 3 katı kadar sürede hayatınıza uygulamak için çaba sarf edin. Zamanınızdan ve emeğinizden öyle bir yatırım yaparsanız bunun karşılığını alırsınız. Beslenme, sağlıklı beslenme videoları olabilir, kişisel gelişimle ilgili bir şey olabilir ya da spor, egzersiz olabilir. Mutlaka uygulamaya geçirin. Bugün de benim doğum günüm. Akşam dışarı çıkacağız ve doğum günüm için aslında böyle makyaj falan yaptım. Eğer beni YouTube'dan izliyorsanız, podcast'ten dinlemiyorsanız, biraz böyle kendime geliyorum. Hani saçımı başımı düzelttiğim zaman, daha önce de söylemiştim, makyaj yaptığım zaman, oje sürdüğüm zaman. Çünkü içimdeki neşe öyle kayboluyor ki hiçbir şey de yapmak istemiyorum bazı zamanlarda. Çok böyle üst üste kötü haberler duyduğum zaman. İşte kimi diyebilir ki sen herhalde çok hassassın, sen çok duygusalsın ya da çok etkileniyorsun da diyenler olabilir. Ben aslında çok duygusal biri değilim. Öyle çok duygusal, çok romantik birisi değilim aslında. Ama nedense ben böyle bazı şeylerde atlatıp unutamıyorum. Yani mesela ben çok daha eski, ne bileyim, çok daha eski, şimdi <laughs> yine söylemeyeyim de, çok daha eski haber olmuş kötü olaylar hala benim kafamda. Onları bile atamıyorum.
Üst üste birikiyor. Neyse, biraz daha böyle şimdi kendimi koruyup biraz daha uzak kalmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla, ben yurt dışında yaşıyor olmama rağmen çok fazla Türkiye'deki haberlere maruz bırakıyorum kendimi. Çok takip ettiğim için. Yani günde 2 saat, 3 saat işte haber siteleri, programlar, radyo programları, <clears throat> sosyal medya sürekli olumsuz, sürekli olumsuz haberlere maruz kalınca bir de yaşadığım ülkenin de ister istemez işte bazı haberlerini takip ediyorum burada yaşadığım için. Yani dünyadan haberleri de takip etmiş oluyorum yurt dışında olduğum için. Bunlar çok fazla olmaya başladı <laughs> benim için. Ya baktım her şey her yerde kötü gidiyor. Birazcık takip etmeyeyim dedim. Biraz artık yani görsem de bununla ilgili çok bir şey paylaşmıyorum. O yüzden sosyal medyada eskiden ya da Instagram'da eskiden çok daha fazla her şeyi paylaşıp tepkimi gösteriyordum. Şimdi mesela çok o anlamda orada aktif olmasam da sanmayın ki görmüyorum, duymuyorum ya da hiç umurumda değil. Kendime ket vuruyorum. Yani paylaşacakken bazen son anda geri çekiyorum. Hadi paylaşmayayım, boş ver diyorum. Kimseyle de polemiğe girmeyeyim diyorum. Ya da konu uzamasın diyorum. Ve onu unutmaya çalışıyorum. Çünkü şu anda burada yapabileceğim bir şey varsa yapayım. Hani bir paylaştığım zaman birine faydası olacaksa o anlamda paylaşıyorum. Bir haberin duyulması gerekiyorsa. Ama onun dışında paylaşmamaya çalışıyorum. Böyle kendinizi biraz koruyabilirsiniz etkilendiğiniz olaylardan. Maddi sıkıntıları çok olan insanlar var. Onun da farkındayım. Ben yine sadeleşmeyi önereceğim. Benim başka bildiğim bir şey yok. Yani evinizi, yaşamınızı, hayatınızı, arkadaş çevrenizi, alışkanlıklarınızı, beslenme şeklinizi sadeleştirdiğiniz zaman size daha fazla zaman kalacağına, daha fazla enerji ve kaynak kalacağına eminim. Bunun çok örneği dünyada herkes yaşıyor ve nicelik değil de niteliğe yönelmenizi öneriyorum. Eşyada da öyle. Yani sayıyı arttırmaktansa sayıyı azaltıp daha kalitelisine yönelmek. Beslenmede de öyle. Yani çeşit çeşit yiyecekler, çeşit çeşit meyveler olmasındansa çeşitliliği azaltmak, miktarı azaltmak, işte gerekirse, mümkünse, ulaşılabiliyorsa bir şeyin organiğini almak. Yani işte ne bileyim 3 kilo meyve almaktansa işte 500 gram organik bir şey almak gibi.
Çünkü meyve dediğiniz şey de aslında işte fruktoz, şeker. Yani o kadar çok yemenize de gerek yok. Yaşamsal ihtiyacı sağlayacak bir şey değil. Bir omega 3 değil ya da bir protein değil sonuçta. Vücutta şekere dönüşen bir şey. Yani bunları kısaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Zamanınızı çalan alışkanlıklarınız, iyi alışkanlıklar da olabilir, kötü alışkanlıklar da olabilir ama yetişemiyorsanız eğer bunları biraz daraltabilirsiniz. En azından bir süre. İşte şu hobim de var, bunu da yapayım, şunu da yapayım ama hiçbir şeye de zamanım yetişmiyor diyorsanız belki içinden bir ya da iki tanesini seçip ve o aralığı daralttıktan sonra biraz daha onlara odaklanarak zamanın biraz daha yavaş geçmesini sağlayıp biraz daha fayda görebilirsiniz. Çünkü öbür türlü koştururken böyle çok hızlı bir trende gidiyoruz ve manzarayı kaçırıyoruz gibi oluyor. Biraz daha yavaşlamak ve sadeleşmek. Bunu önerebilirim size. Yakında böyle tekrar sadeleşme videoları ya da hayatımızı nasıl daha iyi bir noktaya getirebiliriz küçük küçük adımlarla. Bunlarla ilgili videolar çekip paylaşma niyetim var. Benim çok uzun bir video konusu listem var aslında. Yani içerikte hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Çünkü kendi hayatıma uyguladığım her şeyi sizinle paylaşmak istediğim için böyle sayfalar dolusu aldığım notlar var. Ama bunları hayata geçirmek için de ciddi bir zaman gerekiyor. Zaman, mekan, işte evin sessiz olması, benim hazır olmam, içeriğin hazır olması, kamera önüne geçip konuşmam, sonra bunu saatlerce editlemem, ondan sonra bir daha bayağı bir uğraşıp yüklemeye çalışmam. Çünkü ben teknoloji gurusu değilim, yani uğraşıyorum bayağı bunlarla. Ve yani az kişiye ulaştığı zaman da açıkçası bu çok motive edici de olmuyor. O yüzden eğer izliyorsanız ve faydası olduğunu düşünüyorsanız, hani öyle söyleyen insanlar olduğu için söylüyorum, mümkün olduğunca başkalarıyla da paylaşırsanız, siz paylaştıkça ya da işte bir yorum ya da başka bir reaksiyon gösterdikçe kanalda YouTube algoritmasında daha iyi bir yere gelip daha çok kişiye ulaşırsam kanalda büyür. O zaman bir sorumluluk hissedeceğim ben de burada. Yani daha çok, daha çok kişiye ulaşabiliyorum, daha büyük bir kitle var. Zamanımın, hayatımdan ayırdığım bu zamanın bir karşılığı olacak orada diye bir umudum olacak o zaman.
Böyle. Ne konuştuğumu da hiç bilmiyorum şu anda. Sanki çok boş konuştuğum gibi geliyor. Gerçekten özür dilerim. Hazırlıksız, sadece bu boşluğu uzun bir aradan sonra bu ayrılığı kırabilmek, bu işte uzak kalma şeyini bozabilmek için, yani bir başlayabilmek için bu videoyu çekiyorum şu anda. Kim bilir neler söyledim. Yani editlerken muhtemelen bunların istemediğim her şeyi kırpsam çok bir şey kalmayacak. Mümkün olduğunca kırpmadan sizinle paylaşmaya çalışacağım. Böyle. Sizin de yorumlarınız varsa aşağı, sorularınız varsa yine aşağıya hepsini beklerim. Siz böyle durumlarda, yani yıkıldığınızı hissettiğinizde, çöktüğünüz ya da böyle bir durağanlık geldiği zaman üstünüze, buradan nasıl çıkıyorsunuz? Başkalarına da fikir olur. Paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bazen aklımıza gelmiyor işte. Çok basit başka yöntemler de bulabiliyor başkaları. Birbirimizden öğrenerek, hayatımıza uygulayarak çıkabiliriz bunların içinden. Yani hepimiz psikologlara gidemiyoruz, hepimizin terapistleri yok. Benim de yok. Ya aslında bence bir ihtiyaç herkesin hayatında. Keşke devlet sağlayabilse böyle bir şey. Hepimizin birer terapisi olsa. O zaman muhtemelen işte suçlar da azalacak, depresyonlar da azalacak, belki intiharlar azalacak, belki kötülük azalacak. Neyse, böyle. Kendime de bu sene için, bu yaşım için bir yeni yıl dileğim var. Yeni yaş dileğim var. Yeni yılda da muhtemelen aynısını dileyeceğim. Şimdi 23 Ekim, <laughs> yeni yılda yaklaşıyor. Dileğimin aynı olacağını düşünüyorum. Bu sene çok üretken olmak istiyorum. Bu yeni yaşımda daha doğrusu. Çok üretken olmak istiyorum ve çok gülmek istiyorum. Ama hani böyle gerçekten ağız dolusu böyle içten kahkahalarla, hani bir tarafım buruk değil. Çünkü hep öyle bir şey var bende, oluyor. Böyle tam sevinemiyorum da. Çünkü ne bileyim işte başka şeylere kafam takılıyor. Başkalarına da üzülüyorum. Gerçekten çok gülmek istiyorum. Kahkahalar atmak istiyorum böyle çok içten. Ve çok üretken olmak istiyorum. Ürettiklerimle de parlamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi YouTube. Burada sizin desteğiniz çok önemli. Burada parlarsam bu en büyük motivasyon benim için.
Diğeri de kendi hayatımda yeni açtığım bir yol. Resim yapmaya başladım. Aslında 20 yıl önce bir girmiştim bu işlerin içine, biraz denemiştim. Sonra hayat izin vermedi benim buna <laughs> devam etmeme. Yani bu hobimi profesyonel hayata geçirmeme hayat izin vermemişti. Ya da ben hayatın araya girmesine izin verdim. Öyle bir başarısızlığım oldu. Ama şimdi tekrar bu yolda ilerliyorum. Yavaş ilerliyorum. Çok yoğun günüm var ve çok zaman ayıramıyorum. Ama istikrarlı bir şekilde her gün bu konuda küçücük de olsa bir adım atmaya çalışıyorum. İstikrar çok önemli. Adımların ne kadar büyük olduğundan ziyade orada da parlamak istiyorum. Dolayısıyla ürettiklerimle parlayacağım ve bol bol gülüp kahkaha atacağım. Yeni bir yaş diliyorum kendime. Aynısını size de diliyorum. Kime faydası olmaz ki bu dileğin? Yani hepiniz, herkes bol bol kahkahalar atsın isterim ve üretin isterim. Çünkü işleyen demir ışıldar. Böyle. Benim dileğim sizin de dileğiniz olsun. <laughs> Hoşça kalın. Arayı çok fazla açmadan yeni videoda buluşmak üzere diyorum. Sevgiler.